Çanakkale tarihi şanlı zaferlerle dolu bir milletin asırlık uykusundan uyandığı, küllerinden yeniden doğduğu, birlik ve beraberlik ruhunu abideleştirdiği bir topraktır. Çanakkale bizim için iftihar vesilesi olmanın yanında ilham ve güç kaynağıdır.
1915 sadece bir yıl değil, bir milletin yeniden doğuşunun tarihidir. Bu şanlı tarihtir bize güç veren. İşte bu güçle Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde bir mühendislik başyapıtı olan 1915 Çanakkale Köprüsü ve Otoyolu projesine başladık. 215 kilo sadece bir top mermisinin ağırlığı değil, imanla yanan yüreklerin vatan aşkıyla neleri sırtlayabileceklerinin ispatıdır. İşte bu imanla Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı Karayolları Genel Müdürlüğü İdaresi'nde bir araya geldik. 2023 sadece 1915 Çanakkale Köprüsü'nün orta açıklığının uzunluğu değil, büyük ve güçlü Türkiye hedefidir. Bir ülküdür, sevdadır. Cumhuriyetimizin 100. kuruluş yılını anmamız sevdadandır. 19 farklı ülkeden kadın erkek 900 mühendis ve 30 bin uzmanın Çanakkale Boğazı'nın gerdanlığı için çalışması sevdadandır. Şanlı bayrağımızın kırmızı beyaz kulelerimizde dalgalanması sevdadandır. Dünyanın en uzunu olan 318 metrelik kule yüksekliği ile 18 Mart 1915 Çanakkale Zaferi'ni yad etmemiz sevdadandır. Sevdadandır gece gündüz demeden çalışmamızın nedeni. Bu sevda bize neler yaptırmadı ki? Asya ve Avrupa'nın bu dev buluşması için 177 bin ton çelik, 227 bin metreküp beton, dünyanın etrafını 4 kez sarabilen uzunlukta 162 bin kilometre çelik tel kullandık. Çanakkale'ye yakışan bu destansı öyküyü 101 kilometrelik otoyoluyla birlikte 4 yıl gibi rekor bir sürede tamamladık. 1915 Çanakkale Köprüsü sadece dünyanın en uzun asma köprüsü değil, vatanını canı pahasına sevenlerin azim ve kararlılığıdır. Çanakkale sadece bir şehir değil, destandır. Destanlar aşkla yazılır.
Şimdiden ülkemizin sembollerinden biri haline dönüşen bu köprü, büyük ve güçlü Türkiye hedefimize bir adım daha yaklaştığımızın ispatıdır.
Çanakkale içinde bir uzun köprü.